Rüyaları yönetebilir miyiz? Nasıl yönetiriz rüyalarımızı? Hangi rüyayı göreceğimizi büyük oranda belirleyebiliriz aslında. Nasıl? Düşünerek, bunun hakkında, yani uyumadan önce düşünerek, daha ayrıntılı düşünerek mesela olasılığı arttırırız. Düşünün, gün boyunca oruç tutuyorsunuz, yemeyip içmiyorsunuz. Sonra orucunuzu bozuyorsunuz, su içmiyorsunuz. Sonra daha çok susamak için tuzlu ve tatlı şeyler yiyorsunuz. Ve sonra diyorsunuz ki bu gece rüyaya yatacağım ve ben sevdiğim adamla, sevdiğim kadınla, evleneceğim kişiyle rüyamda buluşacağım diyorsunuz. Muhtemelen siz uykuya daldıktan sonra bir kadın göreceksiniz ve o kadının yüzünü göreceksiniz. Size su verecek. Size su veren kadının sizin eşiniz olduğunu düşünüyorsanız ben eşimi buldum. Bazen bunun yüzünü görmezsiniz. Henüz hayatınızda biri yoktur. İlginizi çeken biri yoktur. Eğer yüzünü görürseniz bu kişi muhtemelen ilgilendiğiniz biridir. Bilinç dışı dünyanızda en azından ilgilendiğiniz, hoşlandığınız biridir ve size su verenin o olması sizin eşiniz olacağı bilgisiyle buluşturur. Ama aslında bir rüyayı yönetmiş oldunuz. Ne yaptınız? Susuz kaldınız, susuzluğunuzu arttırdınız. Bedensel olarak suya ihtiyacınız var ve ihtiyaç rüyası göreceğiniz kesin. O gece mutlaka su rüyası göreceksiniz, su içme rüyası göreceksiniz. Bu bir örnek mesela. Rüyayı yönetmenin bir yolu. Bunu Anadolu'da yapıyorlar ve eşlerini böyle seçiyor bazı insanlar.